Bu metnin çözüm bölümü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle metni okumalıyız. Okuyalım. Yerde çalışkan karıncaların saman ve çerçöp altından çekirdek kabuklarını tek sıra halinde evlerine götürmelerini izledi bir süre. Gözlerini kapadı. Beyaz, eskimiş yeşil yosunlu duvarın yanındaki dut ağacından gelen serçelerin sözleri eksik şarkılarını dinledi. Öğle vaktiydi. Serçelerin şakırtıları arkadan duyulan ezan seslerine karıştı. Bisikletine bindi tekrar, dengesini bulana kadar bir oraya bir buraya yalpalayarak sürdü. Caddenin karşısına geçti. Çözüm bölümü, yani bunun aslında devamı hangisi olabilir dedi. Son olarak bisikletine bindi, caddenin karşısına geçti. Bu benim aklımın bir köşesinde dursun. A. Sokaklarda başıboş dolaştı bir süre. İlkokul öğretmeninin evinin önünden geçiyordu. Demir kapıda dikkat köpek var yazısı sadece yabancıları korkutmak içindi. Bahçede köpek olmadığını adı gibi biliyordu. Öğretmeninin ektiği beyaz güller yerden fışkırırcasına açmıştı. Terlediğini ve soluksuz kaldığını hissetti. Çok yorulmuştu. Caddeden mahalleye kıvrılan eski ve yıkık evlerin bulunduğu yola doğru yürüdü yavaşça. Bakın burada yürüyor. Oysa bisikletle caddenin karşısına geçmişti. Yani bisikletle bir şeyler yapması lazım. A'yı eledim. Bunun devamı çözüm bölümü olamaz. B. Bakkaldan eve giderken en uzun yolu tercih etti. Gittiği yoldan geri dönmek istemiyordu. Bazen sağa, bazen sola zikzaklar çizerek sürüyordu. Aklına geçen ay ödeyemedikleri kira ve elektrik borçları geldi. Karıncalar ayağından yukarılara çıktıkça kalp atışı hızlanıyordu. Karıncalar sonra midesinde toplandı, savaşıyorlardı adeta. Aklındaki bahanelere yenileri ekleniyordu. Bakın burada sadece caddenin karşısına geçtiğini söyledi ama B şıkkında bakkaldan eve gelirken en uzun yolu tercih etti dedi. Doğrudan doğruya başka bir mekana aldı olayı. Dolayısıyla arada bir kopukluk oluşuyor. Bunu da eledim. C'ye bakıyorum. Karşıdan kırmızı renkte eski bir Renault geliyordu. Gelmeseydi önündeki kanı gibi giden amcayı sollardı. Bakın demek ki bir taşıtla gidiyor. Bu bisiklet olabilir mi acaba? Yanaklarını balon gibi şişirdi hırsından. Marketin önünde fren yaptı aniden, durdu. Bisikleti kaldırıma çekti. Bakın bulduğum bisikletle hareket ediyor. Elini cebine götürürken gözleri etraftaki rafları istemsizce taradı. Papağan resimli gofretler, bitter çikolatalar, rengarenk lolipoplar, fıstıklı cipsler, sade gazozlar. Yutkundu önce. Midesi yalvarır gibi sesler çıkarıyordu. En son evden salçalı ekmeği yiyip çıkmıştı. Bakın tas tamam arkadaşlar, yukarıda verilen metnin devamı olabilecek nitelikte C şıkkı.
Ee, bisikletle hareket ediyor. Yine burada anlatılanlar gibi bir çocuktan bahsediyor. Dolayısıyla cevabım C'dir. D'yi de kontrol ediyorum. Bahçedeki tozlu toprak zeminden yeni yapılan asfalta ulaştı. Şimdi karşıya geçmişti. Caddenin karşısına geçmişti yukarıdaki metinde. Bir anda bahçeye geldi. Mekan bir anda böyle hızlıca değişemez. Dolayısıyla bunu da eledim. Cevabımın C olduğu kesinleşti arkadaşlar. Bu sorumuz için e, yukarıda verilen metnin çözüm bölümü hangisi olabilir diye sorduğu için cevabımız C şıkkıdır. Metinde boş bırakılan yere e, dört bölüm vermiş. Bölümlerinden hangisi getirilirse gelişme bölümü anlatımın akışına uygun biçimde tanım, tamamlanmış olur. Bakalım. Önce boşluklu bir şekilde okuyalım. Bu kitabı yazarken aslında çok sevdiğim bir yazarın kitabını okuyordum. Çok üzgün bir konusu olan harika kurguya sahip bir kitap. Nokta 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 dedim. Boş bıraktım. Kendi kendime acaba bu kadar aforizmaya, betimlemeye ve ağdalı cümle kurmam, kurmama gerek var mıydı diye düşündüm. Ve kesinlikle sade bir dil benimsemem gerektiğini fark ettim. O yüzden yazım aşamasında dili olabildiğince sadeleştirdim ve basitleştirdim. Sizin de dediğiniz gibi duru bir anlatım olmasına özen gösterdim. Çünkü kitabın kaosu okuyucuya yetecekti. Yani kısacası benim bir derdim vardı ve bunu anlatarak rahatlayacaktım. Hikayenin kendisi boğucu olduğu için anlatımı temiz olmalıydı. Biraz okuyucunun hayal dünyasına pasladım işi. Şimdi bazı okuyucularımla sohbet ettiğimde amacıma ulaştığımı görüyorum. Şimdi yargılara bakalım arkadaşlar teker teker. bir. Bu beğeni beni kendi kitabımın kapısını aramaya götürdü. Aldım elime kalemi, küçük notlar tutmaya başladım. Bu notlar çoğaldı, çoğaldı, çoğaldı. Sonunda bir kitaba dönüştü. Sanki bu pek uygun olmadı. Şöyle bir dursun. iki. Fakat kitap bittikten üç gün sonra bir arkadaşımla üzerine sohbet ederken kitabın bazı kısımlarının kısımlarını çok zor hatırladım. Hatta hatırlayamadım. Bir süre sonra kurguyu da unuttum. Öylesine karışıktı ki dedi. Bakın, demek ki bir hatayı düzeltmek istiyor bundan sonra. Sanki iki ile devam edilebilir gibi. üç. Bir kitap okurun kafasında bir ampul yakıyorsa o doğru bir kitaptır. Bu kitap da benim kafamın karanlık noktalarında böylesine küçük ışıklar yakmıştı. Beni kendi eserime götürmüştü. Bununla olamaz arkadaşlar. Çünkü olumsuz bir eleştiri yapıyor, öz eleştiri yapıyor e, metin genelinde. Fakat üçte böyle bir durum söz konusu değil. dört. Olaylar öyle ard arda iç içe kurgulanmış ki içinde kayboluyorsunuz. Fakat aynı zamanda size bir çıkış noktası da sunuyor ve kendi yazarlık maceranızda yer eden bir kitap olarak kütüphanenizdeki yerini almış oluyor böylece.
Bakın burada da olumlu bir eleştiri yapıldı. Sadece ikinci cümlede, yani ikinci parçada olumsuz bir eleştiriye başlar gibi gözüktü ki metnin geri kalan kısmında da zaten bunun devamında da olumsuz bir eleştiri yapıyor. Bu yüzden boş bırakılan yere iki numaralı bölüm getirilirse gelişme bölümü anlatımın akışına uygun biçimde tamamlanmış olur. O zaman cevabımız Bursa şıkkı sevgili gençler. Bu masalda soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir dedi. Öncelikle görselleri okuyalım. Keloğlan bir elini Karagöz'ün omzuna, bir elini Hacivat'ın omzuna koymuş. Son sözlerini söylemiş. Hay Allah sizden razı olsun. Ahiret yeriniz cennet olsun. Ben yola koyulayım, Nasrettin Hoca'yı bulayım. Bir bir anlatıp iki iki danışayım. Hocamızın da gönlünü alayım. Döndüğümde çocuk kulübümüzü kurarız inşallah. Alırız bir güzel maşallah. Hemen şuraya baktım, ikinciye baktım. Keloğlan bohçasını beline, değneğini eline almış ve yola düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Dağları aşıp derelerden geçmiş. Derken Akşehir'e gelmiş. Nasrettin Hoca'nın memleketi olan Akşehir. Hani şu hepimizin bildiği Nasrettin Hoca var ya, işte onun yaşadığı şehir. Şimdi bakalım buraya A şıkkını getirtmeye çalışalım. Yani şöyle gittim. bir, iki, üç ve dört şeklinde gidecek. Nasrettin Hoca camiden çıkmış, evine doğru gidiyormuş. Bir adam ona seslenince Nasrettin Hoca durmuş. Hocam, hocam, bir Keloğlan gördüm. Elinde değneği, belinde bohçası. Nasrettin Hoca yoluna devam etmiş. Eh, bana ne be adam? Adam hocanın arkasından bir daha seslenmiş. Hocam, hocam, gördüğüm Keloğlan sizin eve doğru gidiyordu ama. Nasrettin Hoca arkasına dönüp bakmadan yüksek sesle konuşmuş. Eh, o zaman da o sana ne be adam demiş. Şimdi bundan sonra bakalım getirebiliyor muyuz? Dördüncüyü. Nasrettin Hoca evine geldiğinde bir de bakmış ki Keloğlan onu bahçesinde bekliyormuş. Keloğlan Nasrettin Hoca'ya her şeyi bir bir anlatmış ve sonunda eklemiş. Hocam, sen de başımızdan eksik olma. Hoca ayağa kalkmış, elini Keloğlan'ın omzuna koymuş. Eh, daha ne duruyorsun Keloğlan? Kolları sıvayalım, işe koyulalım. Keloğlan, Nasrettin Hoca, Hacivat, Karagöz ve e, Yeniden buluşmuşlar ve Solmayan Güller Çocuk Kulübü kurup e, muratlarına ermişler. Onların muratları bizim muradımız olmuş. Şimdi A'yı getirdiğimde çok uygun bir şekilde oldu arkadaşlar. Cevap A gibi duruyor. Diğerlerini de tek tek kontrol edersek eğer buraya uyum sağladığımız, uyum sağlamadığını görmem gerekiyor. Ne olması lazım soru işaretli yerde? Bir kişinin Nasrettin Hoca'ya Keloğlan adında bir çocuğun onu aradığını söylemesi lazım. Dolayısıyla bu da A şıkkında verilmiş. Cevabımız Adana. Diğerlerini tek tek deneyebilirsiniz. Buraya uyum sağlamıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu soru için cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz.